Click on Zombie Apocalypse.
Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Panda Top oynuyor oyununu yapacağız M Block beşte. Arkadaşlar, bugün bir konuğumuz var yanımızda, benim kuzenim Mehmet. Merhaba de.
Merhaba.
Duydunuz. Oyunumuzda üç tane kukla var. Bu üç kuklayı da size göstereceğim. Tabii siz burada iki kukla görüyorsunuz. Üçüncü kuklayı kodlara geçtiğimizde göreceksiniz. Arkadaşlar çok stresli bu oyun. Bir kod ekledik. Sayı bir yerden sonra, yani top puan bir yerden bir yere geldikten sonra hızlanıyor. Şu an mesela rekorum geldi arkadaşlar. Daha önce çok oynadım. Hiç bu kadar yapamadım. Neyse, hemen biz kodlarına geçelim. Topun kodlarını yapıyoruz. Tıklandığında var burada. Zaten e, önceki videoyu izleyenler elbet vardır. Onlar biliyor. Bu e, her bir projenin başlatıldığında zaten proje başlatma tuşu e, yeşil bayrak. O yüzden bu bloğu koyuyoruz ve bu bloğu her bir proje yapacağımızda başlatmamız, yani her bir proje yapacağımızda yerleştirmemiz şart. Hemen nereden koyulduğunu da sizlere söyleyeyim. Olaylara girip oradan tıklandığında yazan, bakın burada yeşil bayrak işareti de var. Okunuşu yeşil bayrağı tıklandığında bunu alıp siz böyle boş alanı tak diye bırakın. Tamam, sıradaki bloğumuza geçelim. Bakın burada görün bloğu. Mehmet, bunu sen anlat istersen.
Arkadaşlar burada siyah rengine değdiysen gizlen var topta. Şimdi
Arkadaşlar bakın burada siyah rengi aslında bir kukla, onu sonra göreceksiniz. Sen devam et Mehmet.
gizlendi. Tekrar başlattığımızda görünmez bir topla oynayacağız. Nasıl oynayabiliriz ki? Bu göründü, o yüzden koyuyoruz.
Mehmet'i duydunuz. Yerleştirmek için görünümden görünüme girin. Burada aşağı inip bakın burada görün bloğu var. Onu alın, yerleştirin. Y yüz otuz yedi olsun. Ha, Mehmet istersen bunu da sen anlat.
Arkadaşlar bu Y yüz yedi, yüz otuz yedi olsun. Topun en tepedeki yerde baş, başlaması demek oluyor. Ne hangi yer olacağını bilmiyorsunuz. Biraz kafa karıştırıcı bir blok.
Şurası arkadaşlar. Şu bölgelerden başlaması içinmiş.
Herhangi bir yere.
Zaten arkadaşlar size şunu tekrar hatırlatayım. Y dikey, X yatay demekti.
Neyse arkadaşlar, biz hemen kodlarımıza devam edelim. Puanı sıfır yap var. Arkadaşlar bizim bir değişkenimiz var. Zaten yaparken bunu yapıyoruz. Puan değişkeni. Önceki projede de yapmıştım. Puan değişkenimiz. Arkadaşlar anlamı e, yeşil bayrak tıklandığında, yani proje başlatıldığında puanın sıfır olması. Diyelim ki hadi buna puanı on yap desen dersek ya da on değil de beş yap dersek ne olacak? Bakın başlattım, birden beş puanla başladık. Böyle oluyor. Yani buraya yazdığınız sayı oyuna kaç puanla başlayacağınızı belirtiyor. Ben tekrar sıfıra geri döndürteyim. Yerleştirmek için değişkenliğe giriyoruz. Oradan bir değişken oluştur diyerek oraya puan yazıyoruz. Bütün kuklalar için sadece bu kukla için şeyleri var. O bu bütün kuklalar için de kalsın. Puan yazdıktan sonra tamam diyorsunuz. Tabii ben yaptığım için iptal diyorum. Sonra arkadaşlar bakın burada bu blokların hepsi yerleş olacaktır orada. Puanı sıfır yapı alıp yerleştiriyoruz. Sırada arkadaşlar bakın burada sürekli tekrarla var. Bu sürekli tekrarla içine başka bloklar koyulabilen bir blok. Anlamı da sürekli yapılacak. Yani bu bloklarda olan şeyler sürekli yapılacak olanlar. Yerleştirmek için kontrole girip buradan sürekli tekrarla diyor alıp onu yerleştiriyorsunuz. Bakın buraya. Burada zaten var. Böyle ayırınca bakın arkadaşlar ne kadar uzayabildiğini görüyorsunuz. Bunu daha da uzatabilirsiniz isterseniz. Bakın burada mesela arkadaşlar içinde eğer ise var. Eğer ise. Tabi bunun içinde başka bloklar olduğu için görüyorsunuz. Aa, bu arada arkadaşlar özür dilerim. Bu eğer ise değil. Bakın buradaki kontroldeki şu blok. İki alanlı değilse de var bunda. Sonra arkadaşlar bu ileride çılgın bir şey olacak. Neyse biz hemen şey yapalım. İsterseniz hemen bunun anlamını da Mehmet anlatsın.
Arkadaşlar burada ondan küçükse, puanımız ondan küçükse bunu yapsın. Top on adım gitsin, yani on hızda gitsin.
Hı hı.
Ama eğer büyükse, öyle bir konu değilse böyle eğere geçsin. Başka bir eğere, eğere geçsin.
Arkadaşlar Mehmet kendini tutamadı. Bu blokla birlikte diğer blokları da anlattı. Onun da kanalı yok. O çok böyle şey yapmayı bilmiyor.
Ee, yani bazı heyecana giriyor. Hoş, ben de yapıyorum onu. Neyse biz hemen devam edelim. Arkadaşlar bu eğer değilse yerleştirmek için zaten kontrolden bakın burada bu bloğu alıp yerleştiriyoruz. Sonra arkadaşlar Mehmet'in anlattığı gibi bakın burada puan küçüktür on diye bir blok var. Bu arkadaşlar bu işaret küçüktür işareti. Önceki videoda da görmüş olmalısınız. İşte şimdi bu küçüktür işareti. Bu puan küçüktür on bloğu. Eğer puan ondan küçükse topa bir şey olacak. Ne olacak? Sonraki bloklarda göreceksiniz. Tabii Mehmet yanlışlıkla açıklamış oldu. Neyse. Bunu yerleştirmek için önce işlemlere giriyoruz. Burada bakın bu üç bloktan ortadakini alıp eğerdeki, eğer değilsenin içindeki eğer alanındaki boşluğa yerleştiriyoruz. Sonra yerleştirdikten sonra buradaki sayıyı silip onu on yapıyoruz. Sonra arkadaşlar bunu yerleştirdik. Değişkenliğe giriyoruz. Oradan puan bloğunu alıp buraya yerleştiriyoruz. Bu boş alana yerleştiriyoruz. Sıradaki bloğumuza geçelim. on adım git. Arkadaşlar Mehmet anlatırken bunu da söylemişti. Ben size anlamını söyleyeyim. Eğer puan ondan küçük ise top on adım gitsin anlamındadır bu. Bu, yani bunu yerleştirmek için de harekete girip bakın en tepede zaten kendi on adım git var. Ee, burada yazan sayı farklı da olabilir. Siz bunu değiştirip on yapın. Sonra da buraya yerleştirin. Eğerin içine. Sonra arkadaşlar kenara geldiysen sek. Bu bloğu bilmiyorsunuz çünkü öncekinde de kullanmamıştık. Arkadaşlar bu kenara geldiysen sek bloğu, yani top, top havalandığında, hadi top mesela top şey oldu, başladı ya, rastgele konuma gidiyor. Yani mesela isterse bu tarafa, isterse bu tarafa gidebiliyor. İsterse dümdüz aşağıda inebiliyor. Ee, kenara geldiyse sekmesi. Yani mesela diyelim ki top burada başladı. Böyle gidiyor. Buraya değerse buradan sekmesi, aşağı doğru sekmesi veya yukarı, nereye sekerse seksin. Hadi tepeye değerse bile sekiyor. Yerleştirmek için yine hareketten bakın burada arkadaşlar kenara geldiysen sek bloğu var. Bunu alıp on adım gitin altına yerleştiriyoruz. Sonra arkadaşlar bunlar eğer değilsenin eğer bölümündeki bloklardı. Sonra orada bakın burada benim yaptığım gibi değilseyi ayırıyoruz değilseyle. Arkadaşlar değilsenin içine bir tane daha eğer değilse koyuyoruz.
Onu koymak için zaten anlamını anlattık. Tekrar anlatmaya gerek yok. Burada eğer, yani burada gördüğünüz gibi önceki önceki gibi bunu alıp yerleştiriyoruz. Arkadaşlar birden ne diyeceğimi bulamadım. Neyse. O eğer değilse, yani arkadaşlar isterseniz siz böyle bu blokları yapmak değil de şey yapabilirsiniz. Şurada mesela sağ tık yapıp kopyasını çıkart dersiniz. Pat, kopyası çıkar. Ama bunu öyle bir yere, evet altındakiyle, ama bunu öyle bir yerden yapın ki şey yapalım.
Altındakiyle, altındakiyle.
Mesela durun. Ben bu çıkardığım kopyayı sileyim. on adım gite yapalım. Kopyasını çıkart dedik. Sadece bu ikisi çıktı. Böyle kopyasını çıkart, kopyasını çıkartıp yerleştirebiliyorsunuz. Kopyasını çıkartamayanlar baştan da yapabilir. Neyse, eğer değilseyi koyduktan sonra burada yine eğer bölümünde aynı buradaki gibi, yani önceki eğer de koyduğumuz gibi puan küçüktür on değil de puan küçüktür yirmi var. Bunun anlamı da arkadaşlar yine önceki gibi puan yirmiden küçük ise bir şey olacak. Ne olacak? Top sekecek. Bunu her şeyde koyuyoruz. Çoğu şeyde kenara geldiyse sekmesi lazım çünkü. Neyse, yerleştirmek için zaten anlatmıştım. Tekrar anlatayım. İşlemlere girip burada ortadakini alıyoruz. Burada yazan elli sayısını silip ona çeviriyoruz. Değişkenliğe girip buradan puan şeyini alıp yerleştiriyoruz. Oradaki boşluğa. Tamam. Hemen diğerine de geçelim. Diğerine geçelim. on beş adım git var. Arkadaşlar şimdi bunu projeyi göstererek daha iyi anlatırım. Bir saniye arkadaşlar. Projeyi göstererek daha iyi anlatırım dediğim gibi. Arkadaşlar bu bakın. Şimdi top, bir saniye. Durun. Top ne oluyor? Şimdi sekiyor. Pandalar falan hep sekiyor. Sonra ona geldiğinde veya yirmiye geldiğinde, mesela ona geldi ya, hızlandı. İşte bu da o anlamda. Mesela sayı ona geldiğinde on adım gitmesi, gitmesini söylüyor. Ee, puanı yirmi ise de on beş adım gitmesini söylüyor. Bunu yerleştirmek için harekete girip burada en tepedeki bloğu alıyoruz. Arkadaşlar bu videomuz bu kadar olsun. Ee, evet tamamlayamadım. Bunu sonraki videolarda, yani ikinci bölümde, üçüncü bölümde anlatırım devamını. Kendinize iyi bakın. Hepinize görüşürüz.
Zombie Apocalypse.